Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanın! Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Hiç şey yapmıyor bak.
Abdullah kardeş bak biliyor musun? Bizim birbirimize din kardeşliğimizden öte bir ilişkimiz var mı?
Bak bir de bak. Tamam bak.
Yok.
Tabii canım ama
Ama bu din kardeşliğimizin doğru din kardeşliğini ben böyle görmüyorum. Bilesin. En azından neyi biliyorum? En azından ya bizimkiler böyle böyle yapacak diyerek söylemen lazım.
abi, bir dakika ya.
Bunu yapmadığın vakit sen diğer kapitalist menfaatçi adamlardan nasıl farklı göreceğim ben seni?
Ha, ama
Sen beni nereye koyarsan koy, ne dersen düşün, ne yaparsan yap. Sadece Turgay Ciner, Ferit Şahenk kadar erkek arıyorum ben. Bak çok net söylüyorum. Bu doğru bir şey değil. Yaptığınız bu bak şey yönetim kurulu kararı alıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki biz HSBC'de kendimize aracı koyduk diyorsunuz. Yine alamayacaksınız. Niye alamayacaksınız biliyor musun? Bu parayı veremeyeceksiniz. Ama veremediğiniz vakit ne olacak biliyor musun? Fatih Saraç diye bir dostunuz yok. Fatih Saraç dostunuz olmadığı gibi bir tane düşmanınız var. Buyurun buradan yakın. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Ayıp. Sadece ayıp ya.
Fatih bak bir dakika, bir dakika.
Benim hiç alakam yok. Ben baştan söyledim. Hem Ferit Şahenk'e hem Turgay Ciner'e dedim ki kardeşim ben bu kanalın içinde yer almam. Sebebini de söylüyorum. Çünkü porno var dedim. Ama siz varsınız. Hayrınızı görün kardeşim. Ramazan mübarek güzeldir. Her neyse.
Bak Fatih kardeşim bak.
Abi biz bu telefonu uzatmayalım. Bence sen yanlışsın.
Bak bir dakika.
Yanlışsın.
Bir dakika.
Benim bu kanaatimi değiştiremezsin. Sadece birbirimizi kırarız sonunda. Tamam. Bu yanlışsın. İnşallah buradan porno kaseti yayınlanan kanaldan da hayır yaparsınız. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bak Fatih'cim bak.
Sağ ol. Yok yok Abdullah'cığım uzatmayalım, kıracağız birbirimizi.
Bir dakika, bir dakika.
Vallahi kırarız birbirimizi.
Bak bak bir şey söyleyeyim mi? Bak ben
Hiçbir şey söyleme çünkü söyleyecek hiçbir şeyin yok kardeşim.
hayır, hiç hayır.
Ne söyleyeceksin sen ya? Sen başbakanın ismini karıştırıyorsun ya.
Ama bak.
Nasıl karıştırabilirsin başbakanın ismini bu işe ya?
Ya nasıl ya bak bunlar
Karıştır da göreyim bakayım ya. Başbakanın ismini bu işe nasıl karıştırırsınız ya?
bak Fatih sen ya bir basit bir şeysin.
Adamın çok derdi neydi?
Bak bir dakika.
Türk Telekom'dan çok bu memleket hayır gördü. Şimdi bir de Digiturk'ten görecek çünkü, değil mi? Başındaki 3 tane püsküllü belası var anlattı.
Fatih sen benimle nasıl konuşuyorsun? Ya bak bir dakika Fatih benimle nasıl ya ben hiç yakıştıramadım.
Abi biz bu konuşmayı bitirelim.
Ya oturup bak oturup ya
Ben senede 2 defa görüşüyoruz, yine 2 defa görüşürüz. Allah razı olsun ama çok yanlış yaptınız.
bak Fatih bak bir dakika.
Bunu nasıl anlatırsınız? Önce nefsini anlatacaksın, sonra kendini anlatacaksın, sonra etrafını anlatacaksın, sonra niye porno kasetin içinde yer aldınız onu anlatacaksın.
Bak hiç bak bir dakika bir şey söyleyeyim bak ben şunu. Şu anda şu konuşmayı ben senle benim aramda geçmesi gereken bir konuşma olarak kabul etmiyorum. Ve bak bir dakika bak
Ben kendime pişmanım ki insanlara yanlış anlatıyorum demek ki. İnsanları ben farklı farklı tanıtıyorum diyerek.
Fatih'ciğim bir dakika bak ya ama bak Bak tekrar söylüyorum. Bak Fatih Saraç benim kardeşim.
Ya gözünü seveyim. Hiçbir şey söyle.
Allah'ın yapma dedi.
Ya söyle.
Bak böyle
Ya ben Mehmet Fatih Saraç, Kuveyt Türk'ten kredi kartı alamamış bir adamım ya. Sen boş ver. Ya biz birbirimizi biliyoruz. Onun için sen bana anlatma. Ben seni kırarım. Ben sadece şunu söylüyorum. Alnın secdeye varmak ayrı bir şey, adam olmak ayrı bir şey, düzgün olmak ayrı bir şey, yiğit olmak ayrı bir şey. Allah senden razı olsun. Hakikaten ben Abdullah'cığım sonra konuşuruz. Hadi selamünaleyküm.
bak ben Fatih bak kapatma bak çünkü kötü.
Görüşürüz inşallah. Hadi görüşürüz. Valla yani hakikaten şu anda üzgünüm.
Yok bir dinle.
Hiçbir şey olmaz. Nereye giderse gider ucu. Ne olacak? Ne olacak abi? Osman abi, Mustafa abi benim canımı okudu. Ben hürmette mi kusur ettim? Yok. Gördüm vakit selamünaleyküm derim. Sen de benim arkadaşım derim.
Fatih bak.
Ama hiç mi tutulur mu senden?
Bak Fatih dinle bir dakika.
Tutulmaz kardeşim.
Bak dinle bir dakika bak aslanım.
Ya ne dinleyeceğim ya?
Hayır ben şu söylediklerini bak söylediklerini bir zerre haklı olsan şey yaparım.
Ne dinleyeceğim ya?
Sen bunun bu arka tarafını şey yapıyorsun. Ben bunun alınmasına bir dakika.
Ya arkadaş senin ya bak Mehmet Fatih Saracı Hürriyet Gazetesi'nde El-Kaidecileri Akgıda'dan attık diyerek imza atan Mustafa abi ne kadar haklıysa bu şeye müracaat ederken imza atan Abdullah da o kadar haklı. Yönetim kurulu kararında imza var.
Hayır bak.
Şimdi yarın gazetede göreceğim imzası var. Hayret edildi Tivnikli'nin efendim böyle bir çalışmanın içinde yer alması. Ne yapacağım? Anlatırsın o zaman.
Fatih'im ben bak.
Osman abiden başla anlatmaya abi. Hadi selam.
Fatih bak
Abi ne olur kırmayalım birbirimizi. Tamam.
bak kıracak kırmayacak bak hayır bak ben Fatih kişi insan olarak benim için önemli olmasa ben bu kadar
Bak birbirimizi kırarsak kırarız yani. Yok kardeş. Beni sevmeyin ya. Sevip de böyle yapıyorsunuz. Sevmeyin kardeşim.
ya değil
İstemiyorum sevmenizi ya. Ya sevmeyin.
senin düşündüğün hiçbir şey olmayacak burada. Tamam mı? Ben buna kesinlikle karşı olduğumda şey yapıyorum. Ve bu da alınmayacak da.
Ya ne olacak ki? Karşı olsan ne olacak ki?
Daha açıkta daha da ötesi bu da alınmayacak. Tamam mı? Ben de alınmaması için her şeyimi yapacağım.
İyi.
Ben burada şey yapıyorum.
Yap.
Bu açıkça şunu şey yapayım. Porno olan bir şeyde girilmeyecek. Ben ama girip de bunun incelemesini yapacağız diye şey yaptı kardeşim. Daha
İyi tamam yapın. Ben yarın şimdi haber yapıyorum, haberin olsun.
ondan Fatih'ciğim
Senin resminle beraber. Gerçek hiç yalan iftira yok. Şaşkınlık uyandırdı. Abdullah Tivnikli porno kaset yayınlayan efendim Digiturk'e şey yaptı diyerek. Ondan sonra anlat abiciğim. Bak bu hiç ne tehdittir ne bir şeydir. Ya önce kendini anlatacaksın Abdullah.
Allah bak.
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde. Battık.